Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte Murat'la oyunumuza başlayacağız. Abi, kazıya başladınız mı siz?
Evet, başladık.
Hadi hadi abi, hızlı olun.
Tamam motor miskeri. Bir şey olmaz.
Ben betonumuzu döküyorum şimdi.
Evet, çok sert bu kum.
Wow, betonumuzu dökmeye başladık.
Ben de bunu düzelteyim.
Evet, düzelt abi. Küçük arabalara yarış pisti yapacağız biz şimdi.
Motor miskeri çeki.
Tamam, çekildim abi. Ben kumları dökeyim mi kepçe?
Kamyon kum. Dök.
Şuraya dökeyim mi kepçe?
Hayır, dökme, buraya dök.
Tamam kepçe. Da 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 da.
Şu. Ben sana kum doldurdum.
Tamam, bana kum doldu.
Birazcık daha mı lazım?
Evet, birazcık daha lazım. Ben beton getirdim size arkadaşlar. Dökeyim mi betonu?
Dök. O bir. O güzel çalışacak mı? Abi olsun. Oh.
Abiler ben dökeceğim şimdi, beton dökülüyor. 3, 2, 1. Vıdıt. Harika abi. Siz beton ya, kumları kamyonunuza doldurmaya devam edin. Ben geleceğim sonra yine beton dökmek için.
Tamam.
Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Tamam, küçük arabalar ya da pist nasıl olacak? Önce bir bekleyin.
Harika gidiyorsunuz. Aa, ben çekileyim en iyisi. Beton burada inşaat var. Arkadaşlar ben bir saniye yeni beton götüreceğim. Getiriyorum, getiriyorum abiler.
Tamam. Dök motor miskeri.
Tamamdır abi. Çok iyi oldu bu iş. Şimdi düzenlemede sıra.
Tamam, dışarı.
Hadi abi. Bir yolun şekli şemalisi yok mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Şöyle de kendi de yapayım da.
Tamam, ben Nazlı'yı çağıracağım şimdi. Nazlı yardım eder. Aa, arkadaşlar yeni bir yarış pisti mi yapıyorsunuz?
Efendim bir pist yapıyorum.
Kepçe sen yolu düzleştir. Çok güzel bir yarış pisti olacak sonunda. Eminim.
Tamam, küçük arabalar bir şey, bir şişe için mi?
Hadi bakalım.
Yarış pisti yapıyoruz.
Murat.
Ay, hasta düşecektim. Kamyon düşecekti aşağı.
Murat mı? Evet, evet, evet. Az kalsın düşecekti.
Şu
Arkadaşlar siz bir geri çekilebilir misiniz? Murat gelsene.
çekçi.
Hadi Murat, yolu düzleştirelim mi?
Evet, düşen.
Hadi yardım et bana. Nasıl şey?
Artık ben gidiyorum.
Ay sabırsız.
Bir şey ne yapıyorsunuz?
Ay arkadaşlar birazdan da hazır olur. Değil mi Murat?
Evet. Aklımda gitmek istiyoruz dedi.
Aa, bence bir düz olsa ondan sonra beton mikseri beton.